Meleğim, meleğim meleğim. Mami, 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 mami. Mami, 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 mami.
Gel yine mama vereyim gel. Gel mama vereyim yine gel. Gel. Ah. Ay. Ah gel.
Mami, honey, mami, mami, honey, mami.
Ay, ay ağzına vereyim ağzına. Makarnayı ağzına ağzına. Tamam al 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 elini al. Al. Küsme al. Bir de küsi. Öbür elini getir. Tamam küsme küsme al. Küstün mü? Tamam tamam ver eline getir eline vereyim getir. Küsme. Küsme küsme.